Anne, anne.
Ne oldu Duru? Ne oldu?
Ben bir yumurta gördüm.
Nasıl bir yumurta? Koy bakayım buraya. <gasps> Aa! Bu neymiş ya? Nereden buldun sen bu yumurtayı?
Bilmiyorum, açalım mı?
Açalım bakalım Duru kız. Aç bakalım. Ay çok merak ettim Ebrar Duru, dur bakalım. Acaba içinden ne çıkacak? <gasps> Ay dur, açma.
Niye?
Bunu cadı yollamış olabilir bize.
Hayır anne. Orada olsaydı onu koyar, sonra o kapının önünde durur, sonra beni yakalar giderdi. Bence bu onu yapar olabilir. Açalım hadi.
Emin misin?
Evet.
<gasps> Ay. Tamam hadi. 1, 2, 3. Ay! Ay bu ne? Ay ne çıktı?
Yap.
Ay!
Yapma.
Aa!
Sticker.
Bu ne? Bir dakika dur dur yavaş yavaş. Dur yavaş yavaş tanıtalım. Dur bakalım, hepsini çıkarma. Koy bakalım içine. Bu neymiş?
Bu yapboz.
Tamam yapboz ama bu Elsa'daki şey değil mi?
Evet, bu şeydi. Neydi adı?
Ay neydi ya? Sven.
Evet, Sven.
Şu kardan adam olan neydi?
Olaf. Olaf.
Olaf.
Bir de sticker.
Evet. Bakayım. Ay çok güzel. Elsa, Anna.
Bir de böyle çıktı bir Anna.
Bu da güzelmiş.
Bu da yumurta şeklinde.
Bu da güzelmiş.
Ha? Bu da Elsa.
Bu Anna. Bu ne?
Elsa. Bu da hamur.
Elsa. O zaman bunları cadı yollamadı mı bize? Yollamadı mı?
Yo.
Kim yolladı acaba bu yumurtayı?
Galiba benim hani cebime koyduğum bir panda var ya, o koymuş olabilir.
Ha, olabilir.
O sihirli değil ama.
Aa, bu ne?
Lego.
Lego çıktı içinden.
Pembiş pembiş.
İki tane Lego. Başka?
Kay kay.
Ha, kaykay başka.
Bir de böyle bir hayvancık çıktı. Deve. Bir de deve bir araba çıktı.
Aa, deve.
Anne anne bak.
Ay bu ne?
Bilmiyorum ya.
Labirent oyunu.
Evet.
Farklı.
Bu da
Ay bu ne? Bir sürü şey, hiçbir şey hiç bitmedi.
hamur.
Bu neydi ya? Bir sürü hediyeler.
Bu da topaç bak.
Bakayım. Ay ne kadar güzel.
Bak şimdi.
Ay Ebrar Duru, ben çocukken bununla oynardım biliyor musun?
Yok. Cetvel.
Aa o da çok güzel.
Ona.
Aa Olaf. Ay çok tatlı bu ya. Çok gülmüştük ona değil mi Ebrar Duru?
Evet.
Bakayım. <gasps> O ne? Hayır, onu takma sakın.
Yüzük.
Hayır, sakın takma Duru. Takma. Ay takma dedi. Bunu cadı yollamış olabilir.
Yollamadı ki.
<gasps> Ay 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 Duru Duru Duru. Kalk kızım. Kızım kalk, olamaz. Duru Duru.
Şaka.
Aa, seni şakacı çocuk. Çok korkmuştum.
Bir de yüzük çıktı. Ve topaç.
Bakayım yüzüğe, bakayım bakayım bir daha göster. Ay bakayım. Ay ne kadar güzel.
Bu da yumurtamız.
<gasps> Bunu benim küçük parmağıma takar mısın?
Tamam.
Ay, ay güzel tak.
Anne.
İttir biraz. Ay çok yakıştı. Bu benim olabilir mi?
Alır.
Teşekkür ederim güzel kızım. Aa, bitti mi hediyelerimiz?
Evet.
Aa, bakalım bunlar çıktı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yumurtamızın içinden bunlar çıktı. Bir de böyle güzel bir yüzüğümüz. Demek ki bunu cadı yollamamış bize. Biz yanlış düşünmüşüz değil mi?
Evet, sen yanlış düşünmüşsün.
Evet.
Aa, ben buldum. Çünkü ben onu görmüştüm. O panda görmüştüm. Ben de teşekkür ettim. Almıştım. Sildim dedim mi dedim. Hayır dedi. Ben de onu güvendim. Aldım geldim eve.
O zaman çok güzel yaptım. Çok beğendim. Güzel bir yumurtaydı bir tanem. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.